Sen bir koçsun, birçok eğitim aldın. Bu, bu atölyenin farkı nedir?
Ee, ka- yani o eğitimlerin her biri katman katman ama bu birçok katmanı bir arada barındırdığı için bana çok anlamlı geldi ve böyle çok uzatmadan ama hayatın bütününe yayabileceğim ve her zaman cebime koyup yanımda taşıyabileceğim bir şey. Ee, aslında gerçekten o farkındalıkla, o çerçeveden bakmama e, yarayacak bir şey. Ben özellikle dilimle ve hani duygumla çalışmak istiyordum. Kendi özelimde ve bu koçluk konumuma desteklesin diye. Ama koç olmaya gerek yok bunun için. Her e, bu ihtiyacı duyan kişinin, her yaştan kişinin e, bence gerçekten yaşantısına ve kendine çok değer katacak bir şey.
Hmm, çok teşekkür ediyorum, sağ ol.
Rica ederim. Ben de bu eğitimdeki bütün e, güzellikler ve destek için teşekkür ediyorum. Çünkü çok güzel bir alan açıyor ve ben onun içinden geçmekten çok keyif alıyorum.
Ben de çok eğleniyorum. Onu da söyleyeyim. Çok da eğleniyorum yani.
Evet, aynı zamanda.
<laughs>